Minyatür Murat Mars T V aracılığıyla şimdi de Üsküdar Mithatpaşa Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde ilk sınıfımıza gireceğiz. Bakalım az sonra bizi içeride hangi kişilikler, e, renkli kişiliklere sahip arkadaşlar bekliyor olacak. Ben sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım ilk sınıfımıza gidelim. Mithatpaşa Anadolu Kız Meslek Lisesi'ndeki ilk sınıfımızla birlikteyiz. Hangi sınıftayız? Gördüğünüz üzere çok kalabalık bir sınıf. on bir A E F. Aferin, çok güzel. İlk kurbanı buldum. Peki sana ne diyorlar bu okulda?
Vahşi Jaguar.
Vahşi Jaguar. Kim taktı sana bu ismi?
Kendim.
Bu kadar da yüzsüz, megaloman bir arkadaş. Kendi kendi. Ben diyorum sana arkadaşların taktığı isim var mı? Kendi tak. Güzel, o da güzel. Sana bir soru. Seni izleyen öğrenci arkadaşların da olacak e, televizyonda. Onlara ne söylemek istersin? Çalışmanın, bu başarının sırrını neye borçlusun? Hadi ya. Minyatür Murat Mars T V aracılığıyla şimdi hangi sınıfta? Hangi sınıfta? Bakalım bu sınıfta nasıl gariplikler, ilginç arkadaşlar var. Sana sınıfta ne diyorlar?
Ben de bir şey demiyorlar.
Allah Allah. Bu, sana?
Süleyman.
Süleyman. Neden?
Bir lakapı.
O zaman ben gerek yok, aranızda kalsın o. Mithatpaşa Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde şimdi başka bir sınıftayız. Hangi sınıftayız? on bir A sınıfındayız. Şimdi on bir A sınıfındaki arkadaşlarla e, bakalım neler konuşacağız. Bize neler söyleyecekler, anlatacakları var mı yok mu?
E, diyemediğim harfler olunca.
Ha, hangisini diyemiyorsun?
T'leri.
Kimleri?
T.
Ben sana Athena mı dedim? E ne dedin? Athena dedim, Athena. T, T ile. Dansöz Athena.
Sen söyle.
S'leri söyle.
Ha, S'leri. Hangi taklidi yapıyorsun? Öğretmen taklidi var mı?
Öğretmen taklidi de var, evet.
İşte bu. Gizli çekim yaptığımızı bil de hani rahat ol. Bunları öğretmenlerin izlemeyecek.
Bir tane öğretmenimiz vardı. Onun taklidini yapabilirim. Ee, hangisini? Adil Hoca yapalım. Adil Hoca yapalım. Adil Hoca yapalım. Bu nasıl bir çirkefliktir? Ben burada ders anlatıyorum. Kimse beni dinlemiyor. Bir tane daha var. Bir öğretmenimiz daha. Böyle biz sınıfta çok konuşurduk. Ağzımızın içine kadar geldi, böyle yapardı. Dilek ve Gizem. Bu sınıfın düzenini siz bozuyorsunuz. Öğrenci klas olacak. Klas öğrenci.
Mithatpaşa Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde şimdi başka bir sınıftayız. Hangi sınıftayız? on bir F sınıfındayız. Aç ağzını. Bizi izliyor herkes. Aç ağzını. Kızım aç ağzını. Sınıfta sizi nasıl tanırlar? Size ne derler?
Şu an dilimizi bilmeyen arkadaşlar var. Erasmus öğrencileri, bakalım. Türkçe biliyor musun? Do you know? Biliyor, evet, Türkçe bilen bir öğrenci. Bir tane söyle ya, bir tane. Bir tane söyle, biz onu ayır.
Olurum yap.
Olmazsın ya. Vallahi olmaz. Biz bizeyiz.
Ayağım ağrıyor neden de?
Ben mi söyleyeyim? Biraz yüksek duysun herkes.
Ayağım ağrıyor.
Neden?
Overlock makinesi ayağıma gel.
Ee, işte böyle sınıfın durumu bu halde. Şimdi senden ufak bir şarkı istesek ayıp olmaz değil mi? Hadi arkadaşımıza senden saçma sapan bir espri alıp bitirelim. Olur mu? Var, bir tane vardır. Senden son bir espri alalım, kapatıyoruz.
Yok ya, nerede yayınlanacak?
Va- hiç ya Mars T V'de
<laughs> Yok vallahi.
bir tane gidiyoruz.
Player ama ben yemem.
Ben tercüme edeyim. Player ama ben yemem dedi. Ne diyelim? Zurnedin zırt dediği yere, son dediğin yer bir şey. Allah size, Allah size kolaylık versin. Arka kapısını açılmayan bir sınıfa girdik. Nereden girdik? Camdan girdik. Biz her şeyi denedik. on bir A B sınıfındayız. Peki on bir A B sınıfının ana özelliği ne?
Ee,
Size ne sınıf olması? Kimden geldi o? Ne oldu? Anlat bize.
Neyi anlatayım?
Ne varsa. Anlat. Bize her şeyi anlat.
Ee, ne nasıl oldu onu?
Hata sende mi, onda mı?
Onda.
Peki ona buradan bir şey söyle.
Allah.
Bugün on bir A B sınıfındaydık. Arkadaşlarımızla konuştuk, tanıştık, muhabbet ettik. Onların dertlerini dinledik. Ee, konuşmaya çalıştılar, konuşmamaya çalıştılar. Biz onları çok sevdik. Onlar da bizi sevmişlerdir umarım. Mars T V aracılığıyla ben Minyatür Murat. Bugünlük on bir A B sınıfından bu kadar. Ee, o zaman biz alkışımızı, kıyametimizi alıp yavaş yavaş gidelim.